Emre Bey kimdir? Baba tarafından Yugoslavya göçmeni ve Arnavut olan oyuncu, anne tarafından ise Bursalıdır. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Çocukken lisanslı futbol oynayan oyuncunun hayali futbolcu olmaktır. Lisede okurken bir tanıdığının yönlendirmesiyle ajansa kaydolan oyuncunun oyunculuk hayatı buradan sonra başlamıştır. Daha sonra Craft Oyunculuk Atölyesi'nde oyunculuk eğitimi almıştır. iki bin on beş yılında Aşk Zamanı dizisiyle ilk T V ekranı çıkışını gerçekleştirmiştir. iki bin on yedi yılında Adı Efsane dizisinde Kıvanç karakteriyle ilk büyük çıkışını gerçekleştirmiştir ve Erdal Beşikçioğlu ile beraber oynamıştır. iki bin on sekiz yılında Elimi Bırakma dizisinde Arda karakterini oynamıştır. Aynı yıl üniversitede medya iletişimi bölümünde okuyordu. iki bin yirmi yılında Sol Yanım dizisinde Burak karakteriyle tanınırlığını arttırmıştır. Daha sonra Yetiş Zeynep ve Menajerimi Ara dizilerinde de yer almıştır. iki bin yirmi iki yılında Son Nefesime Kadar dizisinde Nurgül Yeşilçay ile beraber oynamıştır. Aynı yıl Mahalleden Arkadaşlar filmiyle ilk sinema rolünü oynamıştır. iki bin yirmi iki yılında Balkan Ninnisi dizisiyle başrol çıkışını gerçekleştirmiştir. iki bin yirmi üç yılında Vermem Seni Ellere dizisinde Mehmet karakterini oynamaktadır.